Ben bundan 50 yıl önce bir yerde çalışıyordum. O çalıştığım yerde Amerikalı birkaç kişi içki içiyorlardı. Kalkıp evine yatak odalarına çekildikten sonra ben sabahleyin orayı temizlerken bir cüzdan buldum.
Hı hı.
Cüzdanın içinde parası da vardı, dolar vardı. Bu adam sabahleyin ben bu paraya yani boğazıma geçirdim. Sabahleyin adamın cüzdanı aradığını da gördüm ama cesaret edip de vermedim. Yıllar sonra tabii çok pişman oldum. O gün de bilene pişman oldum ama veremedim. Ben bu parayı yedim. Hristiyan, Amerikalı. Ben bunu nasıl yaparım ki bunun günahından kurtulayım?
Evet, 50 yıl önceki bir olayı anlattınız bize. Doğru değil mi? 50 yıl önce yaşadığınız bir olayı şu anda da pişmansınız.
Evet, evet efendim. Yani 45 olabilir, 50 olabilir. Yani
Tamam, tamam, tamam. Sonra bir daha da karşılaşmadınız o Amerikalı şahısla.
hayır, hayır, hayır. Onlar şu adam, o adam o zaman 50'nin üzerindeydi, şimdi ölmüştür.
Ha, evet, şu anda hayatta olmayabilir diyorsunuz.
Tabii tabii, kesinlikle.
Helalleşme imkanınız olmadı yani. Evet, ne yapmalıyım diyorsunuz. Pişmansınız, tövbe ettiniz.
Tabii ki ben onu ta o günden sonra pişman oldum ama iş işten geçti.
Evet, evet, evet. Peki hocamıza sözü bırakalım. Teşekkür ediyoruz size.
Sağ olun.
Malatya'ya selamlar.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hocam buyurun.
Aleykümselam, sağ olun.
Evet, beyefendi kardeşimiz bir Müslüman olarak tabii vicdan azabı duyuyor. İnsan bir Allah'ı aldatamaz, bir de kendi vicdanını aldatamaz. Müslüman kişidir. Bu gayrimüslimin hakkı vicdanını yaralıyor, rahatsız ediyor.
Rahatsız ediyor.
İmanının gereğidir bu. Bundan kurtulmak istiyor. Dediği gibi o günlerde 50 yaşından olan adam bugün kim bilir yaşıyor mu, yaşamıyor mu, varisleri var mı, yok mu, onları bulmak hiç olacak iş değil. Şimdi bunun çaresi nedir? Bundan nasıl kurtulacak? O günkü parayla bugünkü değeri neyse onu hesap etmeli. Bulunduğu yerdeki bir Kızılay şubesine götürüp onu vermeli. Niye Kızılay şubesi dediniz? Efendim, Kızılay'ımız devletimizin yardım kuruluşudur. Yani dünyanın her yerindeki insana yardım eder. Müslümana da yardım eder, gayrimüslime de yardım eder. O yüzden bunun kurtuluş yolu Kızılay'ımıza, bulunduğu yerdeki Kızılay şubesine varmalı, bu yardımı oraya yapmalı.
Evet, yani o dönemde kaç dolarsa şu anda ne kadar yapıyorsa onun karşılığı olarak diyorsunuz ki en uygun olanı gidip bu parayı versin. Onun adına verecek, öyle mi hocam? Yani kendisi onun hayratına mı verecek? Nasıl olacak?
Tabii, tabii, evet.
Evet, evet. Peki. Teşekkür ediyoruz hocam. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Selamünaleyküm hocam. Ben namaz kılmayı çok seven bir insanım.
Aleyküm.
Fakat her zaman nefsime yenik düşüyorum. Şeytan galip geliyor. Bu namaz kılıp, Kur'an okuyup, kul hakkı yiyenleri gördükçe ben de soğuyorum. Bana bu konuda yardımcı olur musunuz? Bir nasihatınız olur mu? Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Buyurun hocam.
Efendim yani gel başkasındaki kusurları göreceğimize biz kendimizdeki kusuru görmeliyiz. Yani onu bunu tenkit edeceğimize, yani bunlarda bakın şu eksiklik var, namaz kılıyor, camiye gidiyor, hacca gidiyor, umreye gidiyor ama kul hakkı konusunda da hiçbir hassasiyeti yoktur.
Yok.
Onu görüyorum, ondan soğuyorum. Ondan bana ne? Ben kendimi düşünmeliyim. Evet, o da bir örnek olmalı, iyi örnek olmalı insanlara. Ama ben de bir kulum, ben de örnek olmalıyım. O diyelim ki haram helal hassasiyeti göstermiyor, ben de namaz hassasiyeti göstermiyorum. O yüzden ben de bir örnek olduğumu düşünmeliyim. Muhammedül Emin'in bağlılarıyız. Muhammedül Emin'in bağlılarıyız. Yani herkes inanan, inanmayan güvenilir Muhammed diyor. Yani Peygamberimizde bir yalan veya vaadinde durmama, bir hilaf hakikat bir davranış asla görülmüyor. Ve onun eğitimiyle yetişen sahabe-i kiram, bakın radyo yok, televizyon yok, basın yok. Böyleyken kısa zamanda İslam bütün dünyaya nasıl yayılıyor? O sahabe-i kiramın, yani peygamberimizden eğitim alan, terbiye gören insanlar gittikleri yerlerde oturmaları İslam, kalkmaları İslam, davranışları İslam, böylece örnek oldular. Ve oradaki insanların yerlileri hayran oldular ve Müslümanlığı benimsediler. Rabbimiz bakın فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يسِ أَسَفًا. Ey peygamber, şu insanlar bu kitaba inanmazlarsa kederinden eriyeceksin. Böyle de yapma, bu kadar üzülme. Sana düşen tebliğden ibaret. Yani Peygamberimiz Efendimiz insanların yolunun cennete yönelmesini ve hidayete girmelerini ne kadar bu işin kara sevdalısı sevgili Peygamberimiz. Onlar da hidayete ersin diye ne kadar hırs gösteriyor. Harisun aleykum. O peygamber size çok düşkündür. Evet.
Bakın Peygamberimiz Efendimizin, değerli seyirciler, bu günler yani 8 Haziran 632 miladi tarihi sevgili Peygamberimizin dünyamızdan ayrılış tarihidir. Bu vesileyle gelin sevgili Peygamberimizin o son günlerine bir bakalım. Hazreti Ali, Hazreti Fazlı onların kolları arasında ashab-ı kiramın huzuruna çıkıyor. Ashabım, Rabbimden davet aldım. Rabbime kavuşacağım için sevinçliyim. Ama ümmetimden ayrılacağım için kederliyim, üzüntülüyüm. Ashabım, beni üzerinde kul hakkı olduğu halde Rabbimin huzuruna göndermeyin. Lütfen bende hakkı olan varsa gelsin bu hakkını alsın. Ya Resulallah, canımız feda. Yani bizim sende ne gibi hakkımız olur? Ashabım, bu bana ikram değildir. Bugün içinizde bana karşı en sevgili olan, şayet bende hakkı varsa gelip hakkını alandır. Kimin sırtına vurdumsa işte sırtım, gelsin sırtıma vursun. Kimin malını aldıysam işte malım, gelsin alsın. Allah Allah. Yani Peygamber Efendimiz bu kadar ısrar edince sahabeden biri diyor ki ya Resulallah, bir zaman siz emir buyurdunuz şuraya 3 dirhem yardım edin diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.